Ben sana böylesi taptım inan, böylesi aşka yasak tanımam. Deliler gibiyim, anla biraz. Aklımı yolda bıraktım inan. Evet sevgili takipçilerimiz, sevgili arkadaşlar, merhabalar. Bu bölümde Ducati Diavel 1260S ile hem koronavirüsünden bahsedeceğiz, hem son günlerde yaşanan toplumsal olaylardan bahsedeceğiz, hem bu Diavel 1260S ile şehir içinde <laughs> böyle turlayarak güzel bir zaman geçirmeye çalışacağımız bir vlog programı olacak bu. Burada başlama sebebim şu. Şöyle göstereyim, etrafına döneyim. Benim oturmuş olduğum site burası. Kağıthane'de hizmet sitesi. Adresi de vermiş olduk. Şurada zaten yazıyor. Hizmet sitesi Kentsel Dönüşüm İrtibat Bürosu diye yazıyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın buraya kurmuş olduğu bir irtibat bürosu var burada. Şimdi buradan başlama sebebim şu. Oturayım motorun üzerine. Yaklaşık ben 7-8 yıldır burada ikamet ediyorum. Kiracıyım. Dolayısıyla benim için hiç problem olmayan bir konudan bahsedeceğim. Burada toplamda bir 450-500 tane daire var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane blok var. 11 kattan oluşuyor. Ben buraya taşındım taşınalı. Şöyle çalıştırayım da gideyim abi. Burada durarak şey yapmayayım. Buraya taşındım taşınalı. İlk daha taşındığım gün bana şunu söylediler. Dediler ki buralar yıkılacak. Niye eve masraf ediyorsun? İşte biz mutfağını falan yeniledik. Bir şeyler yaptık evin içerisinde. Parkeleri markeleri değiştirdik. İşte niye taşınıyorsun? Burası yıkılacak dediler. 7 yıldır da <laughs> ha yıkıldı ha yıkılacak mevzuları dönüyor. İşin garip tarafı şu. Benim eşim bu sitede yaklaşık <laughs> 20 yıldır oturuyor. Yani site yapıldığı günden itibaren, oturuma açıldığı günden itibaren oturuyor. Ben iç güveysi geldim eşime. <laughs> Ya iç güveysi derken hani anne babanın yanında değil de eşim burada zaten oturduğu için evi tadilat yaptırıp burada oturmayı tercih ettik. Eşim en eski kiracılarından, ilklerden yani öyle söyleyeyim. Bu arada da bizim hani bir baltaya sap olamayan, hala bir ev sahibi olamayan birileri olduğumuzu da belli etmiş oldum bu sayede. Çünkü ben 40 yaşındayım. 20 yıldır çalışıyorum. 20 yaşından beri hani çalışıyorum. Şu bu arada bakışları görmüşsünüzdür umarım motora. 20 yıldır çalışmamın karşılığında bir ev sahibi olamadık. Kiracıyız İstanbul şartlarında. Problem değil. Burada anlatmak istediğim mevzu şu. Göstermiş olduğum site, benim şu anda ikamet ettiğim site Kağıthane'nin en güzel mevkisi, en güzel yeri. Buraya benim bildiğim 7 yıldır, benim bilmediğim daha öncesinden itibaren böyle buradan rant sağlamaya çalışan kişiler var. Burayı hani yıktırıp lüks apartmanlar yapıp, lüks daireler yapıp daha yüksek rakamlara satıp daha düşük gelirli kişileri oradan gönderip daha yüksek gelirli kişilere hitap eden yerleşim birimleri oluşturmak orada amaç. Ki yeni yapılanları görüyorsunuz. Buralarda kiralar 3000'den falan başlıyor. 3+1 kiraları. 3000. 3000 TL. Hani 1+1'e gideyim deseniz 1700 lira falan, 1700-1800 lira. Yeni yapılan binaların hepsi böyle çünkü bu Nurtepe tarafında metro yapıldı. Çok yakın buralara. Bir de Kağıthane çok merkezi bir yer oldu artık. Eskiden biraz sapa bir yer olarak kalıyordu. Artık çok merkezi bir yer. Dolayısıyla revaçta bir yer olduğu için de yeni yapılan binaların fiyatları hem satılık hem kiralık fiyatları çok yüksek. Dolayısıyla oralardan birileri rant sağlamaya çalışıyor. Şimdi o göstermiş olduğum kentsel dönüşüm irtibat bürosunu izinsiz kurdular. Oraya gelen kişiler diyorlar ki işte burayı TOKİ olarak biz geldik, buranın kentsel dönüşümünü biz yapacağız diyorlar. Ama ev sahiplerinin bundan haberi yok. Ev sahiplerinin hiçbir şeyden haberi yok. Çünkü ev sahipleri hani yıkılmasın istiyor. Çünkü depreme dayanıklılık testi yapıldı. Depreme dayanıklı çıktı binalar. Ama birileri ısrarla altını kaşıyarak oradan böyle hani 2 daire mi 3 daire mi veya para mı alacaklar bilmiyorum. Birileri oraları ele geçirmeye çalışıyor. Yani bu konuyu niye açtım? Ben şimdi ev bulur çıkarım abi. Benim için sorun değil. Ben sonuçta kiracıyım. Hani ev sahibi olsam da uğraşırdım. O da ayrı bir konu ama kiracı adamım abi. 300 lira 500 lira fazla verir başka bir yere çıkarım. Ama orada 450 daire var. 450 daireyi toplasanız çoluğuyla çocuğuyla 1000 küsür kişinin hayatını etkileyecek bir karar vermeye çalışıyor birileri. Birileri oradan rant sağlamaya çalışıyor. Dolayısıyla insan hakkı, kul hakkı yiyorlar. O yüzden bu konuya gireyim istedim. Bu kentsel dönüşüm olayı tamamen rantsal dönüşüme dönmüş durumda. Bunu da söyleme sebebim şu, bunu bu şekilde ifade etme sebebim şu. Çok sorun yaşayan arkadaşım, eşim, dostum oldu bu kentsel dönüşümden. Çok müthiş seviyede sorun yaşayan. Adam, bir tane mesela arkadaşım vardı benim. İşte bir tane daire aldı, atıyorum 200 bin liraya aldı daireyi. İşte dairenin diğer sahipleri kentsel dönüşüme sokmak için uğraştılar. Adam 200 bin liraya kredi çekti aldı. Bir de üzerine 70-80 bin lira para istediler adamdan. Adamın hayatını bitirdiler yani. Hayatı bitti adamın. Ve mecbur kaldı. Çıkmak zorunda kaldı. İşte devlet destek veriyor diyorlar. Destek meslek yok abi. Ne desteği? O kiraya verdikleri kira yardımını daha sonra faiziyle geri alıyor devlet. Dolayısıyla ülkemiz bu depreme karşı dayanıklı olsun diye ortaya çıkmış olan kentsel dönüşüm olayını ülkemizdeki üçkağıtçı insanlar rantsal dönüşüme çevirmiş durumdalar. Bu bahsetmek istediğim birinci konuydu. İkinci konu ise, bu arada Ducati Diavel'le binip de bu konulardan bahsetmek de biraz saçma oluyor gerçi ama bu da test motoru abi. <laughs> Ne yapalım? Daire parasına test... Daire parasına motora biniyorum. Kentsel dönüşümün rantsal dönüşüme döndüğünden bahsediyorum. İlginç bir durum tabii. Velhasıl abi, param olsa alırım ama bak. Daire almam, bu motoru alırım, öyle söyleyeyim. İkinci konu ise koronavirüsü.
Şimdi bugün 19 Mart 2020. Bugün itibariyle bu bilgileri vereceğim. Daha sonrasında ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Biliyorsunuz ülkede bir karantina durumu söz konusu. Dün itibariyle 4 tane ölümle sonuçlanan, bu virüsten dolayı ölüm meydana geldi. 191 kişi de Türkiye'de koronavirüsü tespit edildi ki bunlar test yapılanlar arasında. Bir de test yapılmayanları düşünün. Dünya genelinde ise 250 bin kişide koronavirüsü tespit ediliyor ve 10 bin kişi ölüyor. Sevgili arkadaşlar, 10 bin kişi. Bakın 18-19 Mart itibariyle söylüyorum bunu. 10 bin kişi. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bildiğin abi kaos. Savaş demek ya. Hani 2. Dünya Savaşı demek. Birinci Dünya veya bilmiyorum, savaş demek yani bu. Ya çok büyük bir kaosun içindeyiz. Ülkemize daha yeni geldi bu koronavirüs olayı. Nereye gideceğini bilmiyoruz. Tedbirler alıyorlar. Alınıyor gibi görünüyor. Detaylarına hakim değiliz ama hani kulağımıza da geliyor söylentiler. Verilen rakamların çok üstünde olduğuna dair söylentiler var. Virüs viraja yatarken ne diyeceğimi şaşırttım ya. <laughs> Arka teker 240'lık demiştim ya. 240'lık çok güzel yatıyor ama bozuk yollarda abi korkutuyor adamı. Öyle söyleyeyim. Sonuçlarına baktığımızda dünyada insanı korkutuyor. Korkuttuğu için de görmüş olduğunuz gibi burası E5 abi. E5 ana arter yani burası. Ana yol. Normalde bu saatte buralar trafik olması lazım. Saat şu anda 15 civarı, 15-16 civarı. Bu saatlerde trafik olması lazım. Abi durum bu. Yollar boş. İnsanlar artık gerekmedikçe sokağa çıkmıyorlar. Restoranlar, sinemalar kapandı, tiyatrolar kapandı. Topluluk içerisinde bulunacak aktiviteler yasaklandı. Dolayısıyla insanlar artık evlerinde. Evlerinde oldukları için de sokaklar boşaldı. Boşaldığı için de biz motosikletçilere <laughs> gün doğdu demeyeyim, oradan hani nemalanmış gibi göstermeyeyim ama bunu en sonunda aslında şeye bağlayacağım. Motosiklete bağlayacağım ama önce bahsetmem gereken konular var. Şimdi bu virüsün ben şey olduğunu düşünüyorum. Laboratuvar ortamında yaratıldığını düşünüyorum. Düşünmemin sebebi de hani araştırdım bunu, kafamdan oturduğum yerden söylemiyorum. Dünyada daha önce oluşmuş olan salgınları araştırarak, neden ortaya çıktığını araştırarak, nerede ortaya çıktığını araştırarak bayağı bir derin bir araştırma, inceleme yaptım. Normalde hani bilim adamları şey diyor, bunun laboratuvar ortamında oluşturulmuş bir virüs olamayacağını söylüyorlar. Öyle bir işaret yok diyorlar. İnsanın aklına şu geliyor abi. Hani bir virüs var. Bu virüsün işte haritasını, genlerini çıkarıp da aşısını üretmek bu kadar zor olmamalı diye düşündürüyor bana. Hani 21. yüzyıldayız, teknolojimiz gelişti, insanlar artık uzaya gidiyor. Uzaya turistik seyahatlerin yapıldığı dönemdeyiz. Bilim, sanayi, ticaret, ne bileyim abi sağlık sektörü, ameliyat sistemleri, ilaç sistemleri müthiş gelişti.
Müthiş gelişti ama aşısının üretiminin 1,5-2 yılı bulacağından bahsediyorlar. Bu bana mesela çok ilginç geliyor. Zaten bu işe girme sebebim de bu, araştırma sebebim de bu. Yani saçmalık gibi görünüyor. İkincisi ise abi Çin'de meydana gelmiş olması. Biliyorsunuz Amerika Çin ekonomisiyle ilgili bayağı problemler yaşıyor son yıllarda. Özellikle bu telefon konusunda Huawei, Xiaomi, Oppo, Renault, işte bir sürü markaları var ya. Ben de onlardan bir tanesini kullanıyorum. Xiaomi kullanıyorum. Hayatta bir daha iPhone almam mesela. Asla almam. O parayı ona vermem yani. Gerek yok. Adamlar çok güzel yapmışlar. Dolayısıyla ben bir birey olarak bunu söylüyorum. Toplumlar da bunu söylüyor. Artık iPhone'lara, işte diğer Amerikan cihazlarına o kadar para vermenin saçma olduğunu düşünüyorlar. Ben bunun ilk Çin'de çıkmasından dolayı hani Amerika'nın laboratuvar ortamında yarattığı bir virüs olduğunu düşündüm ilk başta. Ama daha sonra geldi bu Amerika'yı da vurdu. Amerika'yı bırak bütün dünyayı vurdu. İtalya'yı vurdu. İtalya yaş nüfusu çok gerçi, onda ekstrem bir durum söz konusu. Fakat şöyle de bir gerçek var. Hani ben bu kulelerin, ikiz kulelerin Amerika'daki uçak girmesi olayının da hani altında kapitalist parmak olduğunu düşünüyorum. Orada hani Afgan teröristlerin yapmadığını düşünüyorum onun mesela. Bu benim böyle düşünmemin sebeplerinden bir tanesi. O güzel, burada trafik var ama yol çalışması olduğundan dolayı. Yani trafik görmek güzel abi. <laughs> Birincisi aşının üretilemiyor oluşu. İkincisi bu işin Çin'den türetilmiş, Çin'den çıkmış olması. Üçüncüsü ise çok ilginç. Ben böyle şeylere pek aslında şey yapmıyorum. İnanmamaya çalışıyorum ama inanmamak da elde değil. Geçen bir yerde okudum. Bu masonları biliyorsunuz. Illuminati bilmem bir şeyleri falan var bunların. Dünyaya yön veren, dünyayı yönlendiren insanlar bunlar. Onların yıllar önce yazmış olduğu, masonlara ait, masonların içerisinde bulunan bir adamın yazmış olduğu bir kitaba denk geldim. Orada Birinci Dünya Savaşı'ndan, İkinci Dünya Savaşı'ndan, bu savaşın sonuçlarının ne olacağından, işte iki kutuplu dünyadan, Rusya, Amerika'dan, İsrail'in konumundan, her şeyden bahsediyor adam yıllar önce. İşte 30'lu 40'lı yıllarda yazılma bir kitaptan bahsediyorum. Hani neyin olacağını orada işaretlerini vermişler. Savaşları bile işaretlerini vermişler. Kaldı ki salgınları bile vermişler. İşte bu SARS, Ebola gibi virüslerin işaretlerini de vermişler. Bu koronavirüsünün de ipuçlarını vermişler abi o kitapta. Komplo teorisyenlerinin yalancısıyım burada ama inanarak söylüyorum bunu. Diyorlar ki mesela 2020 yılında orada yazan belgelerde 2020 yılında bir dünyada bir virüsün ortaya çıkacağı, bu virüsün amacının hem yaşlı nüfusu hem de dünya nüfusunu düşürmek amaçlı üretileceğini belirtmişler. <laughs> Şimdi gel de inanma abi. Gel, nasıl inanmayayım yani? Mümkün mü inanmamak abi? Hakikaten dünya nüfusunun kalabalık olmasının dünya ekonomisine çok büyük zararları var. Özellikle bu emekli tayfanın, emekli sınıfının, tayfa demeyeyim, emekli sınıfının. Çünkü Devletler üzerine yük biliyorsunuz emekliler. Bir de bu koronavirüsü özellikle yaşlıları etkilediğini görüyoruz. Yani oradan bir bağlantı kuruyor insan ister istemez. Demek ki olabilir falan dedirtiyor yani insana. Bu da abi üçüncüsüydü. Yani bu Illuminati, masonların yazmış olduğu, mason grubuna dahil birisinin yazmış olduğu bir kitap. Geçmişte bu kehanetlerde bulunan insanların da 2020 yılına dair kehanetleri var. Onlar da var işin içerisinde ama hani bunlar bilgi, belge değil bunlar. Delil değil, delil olamaz. Yani söylentiler, belki belge bile şeydir, yapmadır, sonradandır. Bilemiyoruz. Bu arada bak Barbaros Bulvarı'ndayım abi. Görüyorsunuz şu anda boşluğu. Burası normalde bu saatte bayağı bir şey olması lazım yani. Dolayısıyla abi buna inanmamam için gerekli sebeplerim var. Bunun haricinde de Trump'ın açıklamaları var. İşte yaza doğru bu virüsün sona ereceğini düşünüyorum dedi ilk başta. Böyle saçma bir şey söyledi. İşte başka saçma sapan açıklamalar yapanlar var. Bilimsel bir şeye dayanmayan açıklamalar var ki bunları da üst üste koyunca diyorsunuz ki abi yani bu işte bir iş var. Bu normal bir iş değil. Yani 10 bin insan ölümünden bahsediyoruz ki daha da artacağından, bu virüsün bir sene, 1,5 sene boyunca yok edilemeyeceğinden, virüsün ancak mutasyon geçirdikten sonra hani normal şartlara kavuşulacağından, işte geçmiş Ebola virüsüne, SARS'a baktığımızda, geçmişte bu İspanyol virüsüne, domuz gribine baktığımızda bütün bunların yaşanan benzerlikler veya farklılıkları değerlendirdiğinizde diyorsunuz ki abi yani hakikaten bu işte bir problem var dedirtiyor insana. Şimdi gelelim şeye, evet tamam, laboratuvar ortamında yaratıldı diyelim, tamam olabilir, sıkıntı yok. Bu bize hani şeyi verir mi? Laboratuvar ortamında aman önemsiz dememize sebep olur mu? Olmaz tabii ki. Önemseyeceğiz abi, mecburuz. Ölüm var sonunda. Ölüm olduğu için de mecburuz yani. İster yaratılsın ister doğal ortamlarda oluşsun. Önemsememiz gerektiğini %100 eminim, katılıyorum, ben de önemsiyorum. Ama bu virüs Türkiye'ye girdi gireli ilk duyduğumuz günden beri ben şey yapıyorum. Yani motosiklet sürüyorum abi. <laughs> Öyle söyleyeyim. Motosiklet sürmekten çekinmiyorum. Çünkü hani virüsü de araştırdım, bu nasıl bulaşıyor falan diye. Zaten araştırmama gerek yok. Artık televizyonlar 7/24 bu yayınları yapıyor. Şunu gördüm ki havada asılı kalmıyor bu virüsler. Havada asılı kalmadığı için de havadan bulaşma olasılığı yok. Ancak temasla, elimizin temas ettiği yerler aracılığıyla veya yakında bulunan diğer virüse sahip kişiler aracılığıyla, virüs bulaşmış kişiler aracılığıyla bulaşabiliyor. İşte hapşırık, öksürük, nefes. Bu arada araba çok güzel ha. Vallahi. <laughs> Bu virüse sahip kişiler aracılığıyla bulaşabiliyor. Yakın temastan dolayı ve hijyensizlikten dolayı. Dolayısıyla abi ne diyoruz? Evet. Havada asılı kalmayan bir virüs söz konusu. Dolayısıyla bak adam abi binmiş arabasına, üstü açık arabasıyla geziyor, dolaşıyor. Bu virüse dikkat edip motosikletlerimizi kullanmanın önünde hiçbir engel yok. Bir fakat daha koyayım oraya. Geçen gün bir şey okudum bir yerde. İspanya'da galiba. İspanya'da mı? İtalya, İspanya evet. %100 İspanya. Motosiklet sürücülerine bir şey bildiri hazırlamışlar. Demişler ki motosikletlerinize binin evet ama şunu bilin ki Siz motosikletinizle bir kaza yaşadığınızda hastanelerde sizi tedavi edecek yerimiz yok diye bildiri yayınlamışlar. Yani buna da dikkat edin. Motosikletinizle başınıza gelebilecek küçücük bir belada, bir sıkıntıda bile hastaneye gidip de bu virüsle savaşanların yerini işgal etme olasılığımız da var. Bunu da bilmek lazım. Ona göre hani çıkmak lazım. Tabii ki hiç kimse çıkayım da kaza yapayım diye motoruna binmez. Ama olur ya başınıza böyle bir şey gelirse virüssüz olsanız bile virüs kapabilirsiniz. Böyle düşünün. Veya virüsü tedavi edilecek olan bir adamın hakkını gasp etmekle sonuçlanabilir. O yüzden abi toplum olarak hakikaten çok böyle dikkat etmemiz gereken bir dönemde yaşıyoruz. Müthiş seviyede dikkatli olmalıyız. Hem motosiklet sürerken hem dışarı çıkarken hem de konuşurken ederken mesela şey yapmamamız lazım. İşte motosiklet sürün, virüs kapmazsınız. Ondan sonra işte dışarı çıkın, koşun, dışarı çıkmaktan imtina etmeyin gibi böyle şeysiz, temelsiz şeyler insanlara söylememek lazım. Özellikle ünlüler bunu çok yapıyor. Bazı ünlüler, her ünlü yapmıyor tabii ama bazı ünlüler çok fazla yapıyor bunu. Bu arada görüyorsunuz buralar kabataş abi. Normalde burada trafikten gidememem lazım. Ki tebrik ederim abi, insanlar çıkmıyorlar dikkatli olmak adına. Tramvayımız da gidiyor. Toplu taşıma. Vallahi bomboş. 2 kişi, 3 kişi falan. Baksana abi, bomboş. Bu arada maske takan görmedim hiç ya. Evet insanlar şey ama hiç maske takana denk, bak toplu taşıma tarafında da yok abi maske. Çok ilginç. Şimdi geri döneyim, buradan karşı tarafa geçeyim. Buraları gördüm abi. Buralar sakin. Normalde şuralar hep trafik olur bu saatlerde. Kimse yok. Maske takan var mı duraklarda? Ha, bir tane abimiz var. Helal olsun, o takmış. Eldivenini de takmış. Gayet güzel. Onun haricinde yok bir kişi. Bak eldiven takan bir ablamız var. Güzel. Bomboş yollar. Bu yolları böyle boş bulup da gazlayamazsınız. Evet, burası hani Beşiktaş Stadyumu'nun olduğu yer. Bu cami ayakkabıyla girilen cami. Hatırlayanlar bilir. <laughs> Dolmabahçe Sarayı, Beşiktaş Stadı. Görüyorsunuz abi. <laughs> Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Her taraf bomboş. Her taraf. Bomboş abi. <laughs> Vallahi <laughs> ne diyeyim. Baksana abi, bak bak bu trafik ışıklarında normalde biliyorsunuz bu Beşiktaş'ta abi şey olur ya, insanlar burada yığılır yani. Hiç öyle bir şey yok. Hiç yok yani. Taksiler bekliyor. Vallahi Allah sonumuzu hayretsin ya. Bir iki tane maske takan var. Onların haricinde pek yok. Bir daha bir işin şey boyutu var tabii. Marketlere gidip marketleri talan etme. Henüz daha Türkiye'de o boyutta değil. Bu yurt dışında gördüğümüz boyutlarda değil ama ya abi millet manyak. Böyle yiyecek şeyi bulamam diye marketlere hücum etmiş durumdalar. Böyle alıyorlar, deli gibi alıyorlar. Üzerinde tarihi var kardeşim o aldıklarının. O tarih belki yetmeyecek sana o. <laughs> O kadar almana gerek yok.
Makarna Üreticileri Birliği Derneği, öyle bir dernek varmış. Makarna Üreticileri Derneği. Ülkeyi makarnaya boğarız, almayın diye açıklama yaptı adam. Böyle bir açıklama <laughs> yapmak zorunda kaldı. Kolonyacılar mesela. Abi kolonya dediğin etil alkol. Bir tane bir deli bir taş attı çukura. <laughs> 100 bin deli çıkaramadı. Millet kolonya peşinde. Ya kolonya lan bu, etil alkol bir şey değil bu ya. Ya bir kolonya olmasa başka şeyle hijyeni sağlarsın, sabunla yıkarsın, ne bileyim abi. Her türlü şeyi bulursun yani. Ya bunları bırak. Bak hadi bunları anlayışla karşılarım. Bunları bırak. Nerede? Yozgat'ta mı? Tokat'ta mı? Bir yerde adamlar etil alkol içmişler virüse karşı korunmak için. Zehirlenip ölmüşler abi. <laughs> Ya gülünür mü ölüme? Gülünmez de abi. Hakikaten komik, trajikomik bir hikaye yani. Ya kardeşim bu nasıl bir cahillik ya? Bu nasıl bir bakış açısı ya? Biz nasıl bir toplumuz kardeşim ya? Yani korunalım diye etil alkol içip, sahte alkol içip virüsten korunmak ne abi? <laughs> Lan bir araştır, elinde telefonun var, internetin var kardeşim. Herkesin elinde artık akıllı telefon var. Gir, koronavirüsten nasıl korunurum yaz. Zaten çıkıyor. Niye kendinize bu kötülüğü yapıyorsunuz kardeşlerim ya? <laughs> Ülkemiz hakikaten çok sıkıntılı bir ülkeyiz yani. Hani Atatürk'ün sözü var ya, 7 düvele karşı savaş verdim ama en büyük savaşı cehaletle verdim diye bir sözü var ya, hani başka bir şekilde de o söz, tam hatırlayamadım şimdi hatırladığım kadarıyla. Yani cehaletle savaş en büyük savaş abi. Korona da yenilir, öbürleri de yenilir. Her şeyin üstesinden gelilir de bu cehaleti ne yapacağız onu bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum. Yani bunu ben şeyde de çok görüyorum. Bu YouTube'a çektiğimiz videoların altına gelen yorumlarda da görüyorum. Veya rakip kanalların, hani hepsinden bahsetmiyorum. Zaten sevdiklerimle zaten paylaşımlar yapıyorum. Kanallarda da şey var mesela, bu cehalet var. Niye böyle söylüyorum abi? Biz motor sürüyoruz ya. Yaptığımız iş abi motor sürmek ya. Hani bunu abartmanın, bunu büyütmenin bir alemi, bir anlamı yok. Sen benden daha iyi sürebilirsin. Problem değil ki kardeşim. En iyi motorcu, en uzun yaşayan motorcudur. Yani sen benden bunu daha iyi sürsen ne olur, sürmesen ne olur. Önemli olan bunu güvenli sürebiliyor musun? Kendini öldürmeden sürebiliyor musun? Zevkini bir ömür boyu alabiliyor musun? Önemli olan bu. Böyle bir savaş halindeler. Kimse kimseyi sevmiyor. Kimse kimseyi istemiyor. Yaptığın iyi bir işi kimse böyle iyi dememeye çalışıyor. Kimse derken hani bu işi yapanlar kıskançlıkla, hasetle yaklaşıyoruz. Bana mesela yeni kanal kurmak isteyenler geliyor. Abi anlatıyorum tek tek. Diyorum ki bak kardeşim şöyle yap, şunları şunlara yap. Büyümek istiyorsan şunlara dikkat et. Hep anlatıyorum. İstiyorum ki büyüsünler, gelsinler. Hem rakibim olsun benim. Ya burada da hani egoist olarak görmeyin beni. Rakip bulamıyorum çünkü. Çünkü ben sürekli, benim tek işim bu şu anda. Tek işim motosiklet içeriği üretmek abi. Şu anda tek profesyonel işim. Başka bir işim yok. Dolayısıyla rakip arıyorum kendime. Tek işi bu olan bir adam arıyorum. Yok maalesef şu anda.
Olmasını isterim. Beni böyle gaza getirecek, iştahlandıracak. Bizde gazetecilikte şey vardır mesela, haber atlatma diye bir olay vardır. Haber atlatacak. Atıyorum benden önce bir motoru test etsin. Benden daha iyi anlasın istiyorum mesela bir motoru birisi çıksın daha iyi anlasın istiyorum ki beni gaza getirsin. Ben de onun üstüne geçmeye çalışayım istiyorum. Ama gördüğüm kadarıyla sektör bunu kaldırmıyor. Sektördeki diğer arkadaşlar kıskançlıkla, hasetle bu işlere yaklaşıyorlar. Buna üzülüyorum abi. Sadece üzülüyorum. Yapacak başka bir şey yok. Hani konu cehaletten geldi ya. Abi her konuda olduğu gibi etil alkolle virüsü yok etmeye çalıştığımız gibi maalesef motosiklet konusunda cehaletle doluyuz. Koronavirüsü Türkiye'ye girdiği günden beri ben motor üstündeyim. Hem iş gereği hem bu incelemelerden dolayı hem de şeyden dolayı. Hani işim gücüm, başka işim gücüm olduğunda da motosiklette rahatım abi. Rahat çıkıyorum. Hiç toplum içerisine girmeden hani evde kalsam abi kafayı yerim. Ben böyle çalışmayı seven bir adamım bir de. Karakterim o. Evde otursam ben sürekli dışarı çıkmasam kafayı yerim abi. Vallahi psikolojik bunalıma girerim. Öldürürüm kendimi yani. Benim çıkmam lazım. Benim üretmem lazım abi. Ben öyle birisiyim. Dedim ki bir kez daha, bir kez değil 10 kez daha, belki 20 kez daha. Ulan iyi ki hani şey dedim yani. Motosiklete biniyorum dedim. İyi ki motosikletçiyim dedim. Bu arada bir de işin şu boyutu var tabii. Bu virüs bizi şu anlamda da etkileyecek abi. Motosiklet sektörünü, bütün dünyadaki bütün sektörleri ekonomik olarak etkileyeceği gibi bizi abi motosiklet fiyatları olarak, aksesuar servis bakım fiyatları olarak etkileyecek. Çünkü birçok marka fabrikasını kapattı abi. İtalya'da mesela bak Ducati kullanıyorum şimdi. Ducati ara verdi. İşte Honda ara verdi. Diğer işte Avrupa markalar birçoğu ara verdi üretime. Ne olacağı belli değil. Bu tabii yedek parça tedariğiyle de ilgili bir şey. İçinde tedarik sağlayamadıkları için verilen aralar da var. Yedek parça konusunda tedarik sıkıntıları yaşanacak. Aksesuar bulamayacağız belki. Belki yedek parça bulamayacağız. Bulsak bile fiyatlar çok pahalı olacak. Motosiklet fiyatları daha da pahalı hale gelecek. Yani ülkede hani reisimiz dedi ya, yeni bir dünyaya evriliyor diye bir cümle kullandı ya. Onun bir temeli var aslında. Bir şeyleri bilerek söyledi o onu. Yeni bir dünyaya evriliyoruz ekonomik olarak da. Bunun sonuçları ne olacak? Şimdiden kestirmemiz bizim mümkün değil ama hep beraber yaşayıp göreceğiz. O yüzden elinizdeki motorların değerini bilin. Eğer imkanınız varsa yeni motor alma imkanınız, bir an önce alın. Beklemeyin abi. Bir an önce alın, bulamayabilirsiniz. Olmayabilir, fiyatlar uçabilir. O yüzden abi bir an önce almak istediğiniz motoru alın. Almayacaksanız da elinizdekini koruyun. Tamirlik, yedek parçalık, aksesuarlık bir şey varsa bir an önce bunları tedarik edin derim kişisel olarak. Kentsel dönüşümle başladık. Koronavirüsüyle devam ettik. Ekonomik sonuçlarını değerlendirdik. Altımda Ducati 1260 Diavel inceleme bölümünü 1-2 bölüm önce izlediniz. Bu da vlog olmuş olsun. Bununla gezmek çok keyifli. Sokaklar bomboş. Bu motor da harika keyifli. Müthiş. Vermek istemiyorum o derece. 5 gündür bende. Artık yarın 6. gün vereceğim. 6 gündür altımda. Hani param olsa vermiyorum kardeşim. Al bu şunun parasını derim yani. Onu ne söyleyeyim. Böyle de güzel bir motorla Birlikteydik. Bu videoyla da veda etmiş olalım. Daha nice motorlarda, nice vloglarda görüşmek üzere diyeyim. Bütün motorcu dostlarımı seviyorum. Dikkat edin. Aman hasta olmayın. Aman virüs kapmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka burada bak Ataşehir burası. Maske takanların sayısı daha fazla burada. Ve buralarda bomboş abi. Buralarda bomboş. Bak bayağı yer dolaştım. Böyle en kalabalık olan, trafik olan yerlere gelmeye çalıştım. Eminönü tarafına doğru gittim. Daha gitmeden bomboş olduğunu anladım. Buralar da öyle abi. Şurada bir alışveriş merkezi vardı. Dur bakayım. Açık mı kapalı mı? Yok abi, hiç kimse yok. Ne tıkırtı var ne zıkırtı var. Hani soruyor ya Ordulu amcaya. Artist mi? Artist ne arar la pazarda diye. Ne tıkırtı var ne zıkırtı diye. Geç dayı geç. Koronavirüsü bizi oldukça etkiledi. Adam Rocket 3 almış lan. Türkiye'de satılan iki Rocket 3'ten bir tanesini gördüm şu anda ve büyük ihtimalle test sürüşü yapıyorlar şu anda. Oy Natasha, Natasha da attın beni ataşa. Bir de şu DRD'ye uğrayalım bakalım ne var ne yok. Ali ne yapıyor? Gelen giden satışlar nedir? Görelim.